Merhaba arkadaşlar, ben Niko, video hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Geçelim videoya. Beklediğimiz Barış Bra'dan video geldi arkadaşlar. Daha doğrusu canlı yayın, ben de baştan sona izledim. İzlemeyenler için aşağıda bir yere linki bırakacağım arkadaşlar, gidin izleyin. O videoyu izlerseniz arkadaşlar kafanız çok karışabilir. Ben size kısa bir şekilde bu videoda anlatacağım. Videoyu baştan sona izleyin arkadaşlar. Baştan sona izlemezseniz olan olayları tam olarak anlamazsınız arkadaşlar. O yüzden baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Hemen geçelim videoya. Barış Bra arkadaşlar, evet haksız çıktı. Herkesten özür diledi. İster haklı olsun ister olmasın arkadaşlar, fark etmez. Özür dilediğini açıkladı. Bence bu konuda ben ona katılıyorum. Kendisi videoda bu olayları sosyal medyaya taşımamalı olduğunu anladı zaten. Ben de bu konuda ona katılıyorum arkadaşlar. Sosyal medyada bu olayları taşımamalıydı. Bence gereksiz. Zaten herkes arkadaşlar genel olarak ünlü olsun, normal olsun fark etmez. Bence sosyal medyaya kendi kişisel hayatımızı paylaşmamalıyız bence çok fazla. Daha sonra arkadaşlar Habibe'nin son videosunda iddialar vardı. Onlardan bu iddialardan biri de buydu arkadaşlar. Çocuklarına bakmayan bir bra gibi lanse etmişti. Ama Barış Bra bunun aksini olarak hepsini tüm kanıtlarıyla videoda gösterdi arkadaşlar. 30.000 TL her ay gönderiyormuş. Ama bu Habibe ise bu paranın yetmediğini ve daha çok para göndermesini talep ettiğini söyledi. Barış Bra ise bunun üstüne tamam da bu parayı çocuklara harcıyorsan faturayla göster bakalım gerçekten sen çocuklara mı harcıyorsun diye sormuş ama Habibe hayır daha çok para göndermen lazım, para yetmiyor diye yeni bir sözleşme imzala önermiş arkadaşlar. Daha sonra zaten videonun ilerleyen dakikalarında Barış Bra'nın babası canlı yayına katılıyor arkadaşlar ve her şeyi anlatıyor. Bu sürece girmeyeceğim arkadaşlar. Süreç bu şekilde, çok detaylı bir şekilde bunu anlatmayacağım arkadaşlar. Kısa bir şekilde size söyleyeceğim, kafanız karışmasın diye. Habibe ilk önce Barış Bra ve babası arkadaşlar Habibe'ye sözleşme önermişler. Bak, evli olmamalarına rağmen Barış Bra onlara yeni sözleşme önermiş ama Habibe ilk başta kabul etmiş, daha sonra ise kabul etmemiş ve yeni sözleşme önermiş. Yeni sözleşme bayağı çok uzun arkadaşlar. Ev alacaksın, araba alacaksın, çocuklara 100.000 TL aylık göndereceksin falan filan. Neyse yani bayağı bir uçmuş arkadaşlar. Bir de yani Barış Bra'nın yasal olarak hiçbir çocuklar üzerinde yükümlülükleri olmadığı halde, yani çok garip. Şimdi burada Habibe çocuklarını mı düşünüyor yoksa parayı mı bilemiyorum. Bu konuda yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Neyse yani bayağı bir karışık bir durum arkadaşlar. Şimdi gelelim videonun sonuna doğru. Yani arkadaşlar ben kendi fikrimi söyleyeceğim. Bence arkadaşlar yani %100 Diğer videoda söylediğim gibi olayların hepsini bilmediğimiz için %100 olarak Barış Bra ve Habibe neden ayrıldığını zaten hiçbir zaman bunu açıklamadılar arkadaşlar. Ben tahmin ediyorum ki kavga etmişler. Zaten babası da 2 yıl önce bir kavga ettiklerini anlatıyor ve babası Barış Bra ile Habibe'yi yeniden aralarını yapmış olduğunu söylüyor arkadaşlar. Gelelim videonun sonuna doğru. Barış Bra yeni e-spor takımını kuracağını açıkladı ve daha çok işine odaklanacağını söyledi arkadaşlar. Benim fikrimce bundan sonra zaten Barış Bra veya Habibe yeni bir video atmayacağını düşünüyorum. Veya yaparlarsa da bence ilk önce video paylaşırsa hata yapmış olacak arkadaşlar. Çünkü zaten Barış Bra videoda birkaç kere artık bu son video ve bundan sonra hiçbir video veya cevap vermeyeceğini açıkladı. Benim fikrimce arkadaşlar bu olaylara söyleyeceğim yani çok gereksiz ve bir taraf tutmadan söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bir gereksiz bir olaylar bence. Bura veya burada Habibe'ye hiçbiri suçlu değil arkadaşlar. Veya ben %100 de her ikisinin suçlu olduğunu söyleyemem. Diğer videoda söylediğim gibi biz %100 hadiselerin onlar arasında olan geçen hiçbir olayları veya konuşmaları %100 bilmiyoruz. O yüzden iyi bir doğru bir yorum yapmamız da mümkün değil arkadaşlar. O yüzden bence çok da abartmamamız gereken bir olay arkadaşlar. Evet, burada olan mağdur olan çocuklar var ama zaten babası veya Habibe'nin babası fark etmez. Yani onlar genel olarak çocuklara her zaman Habibe de Barış Bra da çocuklara bakacağına zaten söz veriyor. Sonuna kadar yanında olduklarını açıkladılar. Gelelim videonun sonuna arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.